Bu videoda MATLAB Simulink'te oluşturulan sistem modelinin TwinCAT üçe entegrasyonu gösterilecektir. Bu uygulamada MATLAB R iki bin on dokuz A versiyonu kullanılmıştır ve Visual Studio'nun Professional veya Ultimate versiyonları kullanılmalıdır. İlk olarak Beckhoff'un sitesinden T E bin dört yüz TwinCAT üç Target for MATLAB Simulink indirilip kurulmalıdır. T E bin dört yüz ile Simulink'te oluşturulan model build edilerek TwinCAT'e aktarılabilir ve real-time olarak çalıştırılabilir. MATLAB açıldıktan sonra C, TwinCAT, Functions, T E bin dört yüz dosya yolundaki Setup TwinCAT Target kurulum dosyasına ulaşılır. Bu dosyaya sağ tıklanarak Run seçilir ve MATLAB tarafında gerekli kurulum yapılır. Simulink ile önceden hazırladığım modeli açıyorum. Bu modelde giriş olarak verilen iki sayı toplanır ve belirleyeceğimiz katsayı ile çarpılarak çıkış verilir. Oluşturulan Simulink projesi kaydedilir. Simulink'teki modelin TwinCAT üç entegrasyonu için yapılması gereken bazı konfigürasyonlar vardır. Configuration Parameters penceresi açılır. Modelimizin çalışma çevrim süresinin fixed olmasını istiyorsak Solver bölümünden Solver Selection Fixed Step seçilmelidir. Modelin on milisaniyelik bir çevrim süresinde çalışmasını istediğim için Fixed Step Size'ı on milisaniye yani sıfır nokta sıfır bir saniye olarak ayarlıyorum. Code Generation bölümünden System Target File TwinCAT T L C seçilmelidir. Bu seçimi yaptıktan sonra oluşturduğumuz model TwinCAT'e uygun olarak derlenecektir. Şimdi Build Model seçeneğine tıklıyorum. Bu işlemden sonra T M C dosyasının oluştuğunu görmekteyiz. Şimdi TwinCAT'ı açıyorum. Oluşturulan T M C dosyası T C com Object bölümünden TwinCAT'e eklenmelidir. Bu dosya eklendikten sonra Simulink modelindeki girişleri ve çıkışları da görmekteyiz. MATLAB modelimizin input ve outputlarına link yaparak bu input ve outputları başka MATLAB modülleri ile, TwinCAT P L C ile veya I O modülleri ile ilişkilendirmek mümkündür. Eklenen bu modülün cyclic olarak çalışabilmesi için task'a bağlı olarak çalışması gerekmektedir. Eklenen objeye tıklarsak Context bölümünden istenilen task seçilir. TwinCAT activate edilmelidir.
Artık sistem modelini TwinCAT ile real-time çalıştırabiliriz. Blok diyagram bölümünden Simulink'teki modeli görmekteyiz. Bu bölümde inputların ve outputların değişimlerini grafik üzerinden online olarak izlemek mümkündür. Sürükle bırak yöntemiyle output'un grafiğini açıyorum. Şimdi ise inputlara değer atayacağım. Blok diyagram üzerinde de grafikte de sonucu görebiliyoruz. bir olan çarpım katsayısını beş olarak değiştiriyorum. Çıkış değeri toplamın beş katı olarak değişti. Şimdi ise P L C değişkenlerini kullanalım. Main programda modelin giriş ve çıkışlarına uygun değişkenleri tanımladım. Projeyi derledikten sonra linklemeleri yapıyorum. TwinCAT activate edilmelidir. Modelin girişlerine değer veriyorum. Çıkış değişkeninde sonucu görebiliyoruz. Böylece Simulink'te oluşturulan modelin TwinCAT üçe entegrasyonunu görmüş olduk.